Merhaba sevgili İlkokul altıncı sınıf öğrencileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkçe dersimiz devam ediyor. Sevgili öğrencilerimiz, hatırlarsanız Küçük Kız ve Mantarlar konusuyla ilgili çalışmalarımız başlamıştır ve çalışmalarımızın son aşamalarına ulaşmıştık. Şimdi bugünkü çalışmamız dilimizin kurallarını öğrenelim. Her zamanki gibi her konuyla ilgili bu gibi çalışmalarımız vardır. Dilimizin kurallarını öğrenelim bölümünde şöyle bir konu var. Aşağıdaki kelime gruplarında yer alan kelimelerden hangileri varlıkların duygu, düşünce ve kavramların karşılığı olarak kullanılmıştır? İlgi kelimelerin altlarını çiziniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi gördüğünüz kırmızı renkle yazılan kelime grupları, bu kelimelerin hangisi e, duygu, düşünce, bir varlığı karşılıyor? Bir varlığı, bir kavramı karşılıyor. Şimdi bakalım tek tek kelimelerimizin altını çizeceğiz. Evet. Şimdi güzel koku. Güzel kelimesi bir varlığı karşılıyor. Bir varlığı karşılıyor. Güzel, güzel insan olabilir, güzel kitap olabilir, bir varlığı karşılamaktadır. Şimdi koku kelimesi, koku da yine bir varlığı karşılıyor. Parfüm kokusu olabilir, çiçek kokusu olabilir. Bu gibi e, kelimeler yine bir varlığı karşılıyor. İyi insan. İyi kelimesi, iyi kelimesi bir duyguyu karşılıyor. Bir duyguyu karşılıyor. İnsan kelimesi yine bir varlık. İnsan da bir varlıktır. O da bir varlığı karşılıyor. Çalışkan.
Çalışkan kelimesi yine bir duyguyu karşılıyor. Öğrenci, öğrenci de bir varlıktır. Öğrenci de bir varlıktır. O da bir varlığı, bir varlığı karşılıyor. Kırmızı kelimesi renk olarak, renk olarak bu da bir varlığın bir kavramı karşılıyor. Kalem bir madde olarak, bir madde olarak, bir nesne olarak bu da bir varlığın e, kavramını karşılıyor. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu çizdiğimiz çizgiler, kelime grupların altında çizdiğimiz kelimeler, her kelime, her kelime bir varlığı karşılıyor. O zaman burada ne anlama geliyor? Dünyada her varlığın karşılayan bir kavramı var. Her varlığın karşılayan bir kavramı var. O kavramlara tahmin olarak sizden soruyorum. Ne deriz? Her maddeyi, her duyguyu, her düşünceyi e, karşılayan kavram, her varlığı karşılayan kavrama ne söyleriz? Evet, onlara isim ya da ad söyleriz. Şimdi bunlar her biri bu kelime gruplarından her kelime bir isimdir, bir addır. Çünkü bir varlığın kavramını karşılıyor. Şimdi bilgi kutumuza geçelim. Bilgi kutumuzda bakalım bizim için neler söylüyor? Varlıkların duygu, düşünce ve kavramların karşılığı olarak kullanılan kelimelere ne denir? İsim, eş anlamı ad denir. Evet sevgili öğrencilerimiz, dünyada herhangi bir kavram, bir varlığın karşılığını bir kavram, o kavram bir isimdir. Şimdi durduğumuz yerde, burada stüdyomuzda e, her varlığın bir ismi var. Tuttuğum bu kalem, şurası bir ekran, ışıklar, bunlar her varlığın bir, e, bir ismi, bir adı vardır. Örneklere geçelim. Örnekler: okul bir varlıktır. Kitap bir varlıktır. Almanya bir varlıktır. Akıl, sevgi, Ahmet, Telafer, elma, su ve saire. Sayısız kadar biz varlıkları sayabiliriz. Bunlar isimdi. Her ismin de çeşidi vardı. İlerideki sınıflarda isimlerin çeşidini de öğreneceksiniz.
Yukarıdaki örnek kelime gruplarında yer alan koku, insan, öğrenci, kalem kelimeleri de birer isimdir. Koku da, insan da, öğrenci de, kalem de, bunlar da her biri bir isimdir. Bunlar da her biri bir, tabii ki de bir isimdir. İsimlerin bir kısmı duygu ve düşünce, diğer kısmı da e, kavramları karşılayan isimlerdir. Kavramı karşılayan isimlerdir. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu şekilde biz ismin ad ya da ismin ne olduğunu öğrenmiş olduk. Şimdi devam edelim bakalım çalışmalarımızda ne var? Görsel sunumumuz var. Görsel sunum, hatırlarsanız konumuz e, trafik, trafikle ilgili birçok e, cümleler konuştuk. Küçük kız ve mantarlarla ilgili konusunda trafikle ilgili birçok e, cümleler konuştuk. Şurada da görsel sunumda, burada da aşağıdaki trafik levhalarının ne anlama geldiğini e, araştırarak ilgili resimlerin altlarına yazınız. Evet sevgili öğrencilerimiz, e, caddeye ya da sokaklarda e, dolaştığımız zaman karşımıza şu levhalar çıkabilir. Şu levhaların ne anlama geldiğini bilmemiz gerekir. Bildiğimiz zaman e, kazadan uzak oluruz. Şimdi bazı e, levhalar üçgen içindedir, bazı da yuvarlak içindedir. Bunların her biri bir anlama gelmektedir. Sevgili öğrencilerimiz, kitabımız sizden bu levhaların araştırmasını istiyor. İnternetten bulabilirsiniz. Bir de caddede e, bunları kesin olarak görebilirsiniz. Bunların ne anlama geldiğini araştırarak altına yazabilirsiniz. Ben de e, bir örnek olarak e, sizin için şunları getirdim. Bu da e, araştırdığımız şu bir sürü levhalar var. Burada trafik levhaları var. Evet sevgili öğrenciler, bu trafik levhaları e, her birisi bir anlama geliyor. Şimdi buradaki e, levhaları altına e, ne, ne anlama geldiğini yazacağız. Sevgili öğrenciler, burada görüyorsunuz. Çocuklar okula gidiyorlar. O zaman burası ne demek? Burası Okul geçidi. Burası okul geçidi. Yani buradan <coughs> okul e, öğrenciler buradan geçebilirler. Evet. İkinci e, levhamız, görüyorsunuz bisiklet var. Bir de bisikleti kullanan var. Burada bisiklet geçebilir anlamında geliyor. Üçüncü levhamız şurada gördüğünüz, burası kontrollü demir yolu. Kontrollü demir yolu. Şimdi şuraya bir bakalım. Şurada tren var. Şurada tren var. Yine üçgen. Yine üçgen içerisindedir. Kontrolsüz demir yolu. Yuvarlak içinde bulunan e, levhalara dikkat edelim. Yuvarlak içinde olan yasak bir şeyi bize anlatıyor. Yasak olduğunu bize anlatıyor. Şimdi burada bisiklet e, resmi var. Orada e, bir yuvarlak içinde, o zaman burada ne olur? Bisiklet geçmez ya da bisiklet geçilmez anlamında, bisiklet geçilmez anlamında geliyor. Son olarak yine bir e, insan var yaya olarak yuvarlak içinde. O zaman yuvarlak içinde olduğu zaman bu levhayı gördüğünüz zaman o zaman ne anlatıyor? Yaya geçilmez anlamına geliyor. Evet sevgili öğrencilerimiz, siz de bunu araştırıp şu şekilde diğer e, levhaları da a, araştırabilirsiniz. Onların da ismini öğrenebilirsiniz. Öğrendiğiniz zaman, caddelerde gördüğünüz zaman hemen o levhanın ne anlamına geldiğini bileceksiniz. Evet sevgili öğrencilerimiz, şimdi şu şekilde levhaları anladık. Devam edelim. Şimdi son çalışmamıza geldik. Küçük kız ve mantarlar konusunda son çalışmamıza geldik. Son çalışmamızda sınıfa getirmiş olduğunuz, hatırlarsanız hazırlık bölümünde, metne hazırlanalım bölümünde ne söylemiştik? Neyi hazırlayacaksınız? Bir A dört kağıdını hazırlayacaksınız ve onun yanında boya kalemlerinizi de kullanarak ne yapacaksınız? Trafikte Yayaların da bilinçli davranması gerektiğini belirten ne yapacaksınız? Bir afiş yazacaksınız. Bir afiş yazacaksınız, hazırlayacaksınız ve yazacaksınız. O afişi ne yapalım? Öğretmeninizle birlikte ee, öğretmeninizle birlikte, öğrencinizle, arkadaşlarınızla birlikte bu afişi e, okulunuzda bir e, görülen bir yere asacaksınız. Arkadaşınız da diğer öğrencileriniz de bunu görecektir. Biz de sizin için bir afiş hazırladık. O afişi de ekrana getireceğiz. Evet sevgili öğrencilerimiz, Küçük Kız ve Mantarların son çalışmasını da yaptık. Bu çalışmamızda dersimiz sona erdi. Gelecek ders buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.